Arkadaşlar Xiaomi.
Beni takipte hayatım.
Şu an bizi mi takip edecek?
Bak aynen.
Lan dur bir. Yemin ederim dejavu oldum. Serdar abi gene bir şey bakıyor.
Tuttum. Ben tuttum. Ben tuttum.
Arkadaşlar bu arada Facebook Özgür Kanal Depo olarak takip edin. Canlı mezatlarla başlıyoruz artık. Değil mi Serdar abi?
Evet canım. Ama bir, bir tane hala göremedik.
Arkadaşlar günaydın.
Toprağım şu ne kadardı?
Bunlar Teknosa'dan gelen malzemelermiş.
Tezgah devretti ya.
He?
Tezgah devretti ya. Bir tane adam vardı ya.
He.
Tezgah devretti, para hesabı geçti.
Bunlar hep kargodan gelen şeyler.
O Teknosa'nın depo ürünleri işte.
Değil mi?
İade ürünleri.
Bak ne diyor? Eksik aksesuarları temin edilemeyen. Bunlar şeyden dönenler.
Evet. Hı hı. Müşteriden dönen ürün.
Ha. Büyük ihtimal arızalıdır.
Next.
Büyük ihtimal
Next bir de.
cacıklar.
Valla ben bir tane Bluetooth klavye aldım.
İyi home bu ne?
Buldum. Bir de hoparlör aldım.
Bu ne ya?
iki yüz liraya işte.
Bu da herhalde müzik çalar gibi bir şey. E-Home'un.
Hmm.
E-Home pahalı normalde. Senin buna adaptörün vardı.
Var.
Bir baksana.
Kaç volt diyor? beş volt mu? dokuz volt diyor yalnız abi.
Ha. dokuz volta çıkamıyor mu?
Yok. Ha beş volttan deneme yapacağız gene.
Bir deneyelim hele.
Öbür türlü en azından. Tabii abi.
Yalnız hep şeyler.
Kalın mıydı o? Kalın değil mi?
Evet. Aa, canavar. Hep eski ürünler. Vay. Hem lamba hem şey diyorsun.
Aynen öyle abi.
Yani yok. Saat herhalde ya, değil mi?
U S B şarj, ha, o şarj vermesi için.
Bluetooth'u var. U S B charging diyor lan. U S B'den de şarj alıyor.
Bu pilden de çalışıyor ayrıca.
Ha. E-home.
Belki
Güzel bir şey de bunun ne olduğunu anlamadım. Müzik çalar gibi bir şey.
bu şey ya müzik çalar aynen.
Hem saat hem müzik çalar.
Aynen.
iki yüz lira.
Hı. O da işte dönüştürücü lazım.
Ha.
iPhone'lar için, eski iPhone'lar için.
Şey D A C. Şarj aleti ama orijinal değil herhalde. Değil mi? Orijinal mi lan acaba? Bir açalım.
Markaya bak.
Ha?
Markaya.
Marka yok ki.
İngiliz, Swiss.
Yok be. Orijinal değil.
Seni takipte hayatım.
Şu an bizi mi takip edecek?
Bak, aynen.
Lan dur bizi çekme be. <laughs> Güzel bir şeymiş ha.
Evet.
Çok kişi olunca sapıtıyor da tek kişi olunca takip ediyor.
Doğal olarak. <laughs>
Vallahi çok güzel.
Kafamı bulandırmayın lan, bir kişi çektirecekseniz çektirin diyor yani o da.
E, bak aksiyon kameraları da var Emrullah.
Aynen.
Bize yeterli olur mu diye düşündüm.
Şu ne kadar kardeşim? Bakabilir miyim?
Laptop mu?
Laptop değil o şimdi. Laptop deme ona.
Bak önünde de var bir tane abi. Şurada.
beş yüz. Şarj aleti de burada çalışıyor.
Bak şurada da var bir tane. Neydi o?
Hangisi şu?
Ha.
Bu da üç yüz elli. Onu hiç denemedim ama onu denedim.
Ha.
Çalışıyor.
Ne olur bu?
dört yüz elli olur.
Vallahi.
Çalışıyor ama eminim.
Ne yapacaksın sen?
üç yüz elli olmaz mı?
Maalesef.
O da var.
Vallahi.
İşte ben öyleyim.
Ya bir arkadaşım istedi. Çok bütçe vermedi.
Kurtarsa veririm.
Bize evet benim hoşuma gitti ama bize de bu görüntü kalitesi yetmez diye düşünüyorum.
Emrullah al onu, o güzel. Ama telefonla çekeceksin ya.
Yok yok, diğer kameralara. Düşündüm de.
O görüntü kalitesi GoPro vereyim.
<laughs>
Evet. <laughs> Katılıyorum.
Çekeceğiniz zaman veririm. Çekersiniz, sonra geri verirsiniz.
Tamam.
Ben çekip gelirim. Gelip çekerim.
Tamam, o da olur.
Hmm.
Şu hoş, benim hoşuma gitti açıkçası.
Bu güzelmiş ama ne kadar bu?
Evet.
üç yüz elli.
yüz elli. Yani telefonla çekecekseniz işinizi görür.
Aynen. Aynen.
O sende kaldı bence gene.
Ha?
Seni izlemede kaldı. Ya da şöyle.
Yani bu üç yüz elli, o da üç yüz elli olurdu be kardeşim. Atom işlemci. Sen onu gene bana üç yüz elliye vereceğim. Birazdan çıkarken uğrayacağım yanına.
Mesela bu vallahi hepimizin kabul vardı. Çalışıyor.
Evet.
Para çalıyor. Hemen hemen.
Zeki abimden de bunları aldım. Bir tane de i beş aldım arkadaşlar.
Beni ihbar mı ediyorsun?
Ha?
Beni ihbar mı ediyorsun?
Ya seni ben ihbar eder miyim Zeki abi? Senin gibi kralı bulmuşum.
Vay vay. Eyvallah. İnşallah iki para birbirine yapışır. İki
Ya Zeki abi yok yok para yok.
ya birbirine, birbirine yapışır gelir dedim.
Al birbirine yapıştı bak üçü birden.
Aa,
Teşekkür ettim.
Şeyden hayırlı olsun. Vallahi bir tanesinin fiyatına sana veririm.
Yok be.
E ne yok be sen?
Ben de e, sen olduğun için aldım. Çalışıyor dedin ya. Yoksa millete güvenilmiyor ki.
Eyvallah.
Çalışıyor diyorlar, evde patlıyor.
Yok çalışmasa mesuliyet bana ait. Ayrı.
Zeki abi var mı bir isteğin?
Can sağlık, kendine iyi bak.
Hayırlı işler, görüşürüz. Kolay gelsin. Serdar abi bomba şeyler aldım dediğin ne aldın abi? Bir tane tıraş makinesi aldım bozuk. O mu bomba yani? He. Bozuk bir tıraş makinesi aldı.
Ekledik Özgür. Özgür ek, ekledik.
İki tanesinden, iki tanesinden bir tane yapacak. Ona, <laughs> ona da diyor bomba şeyler aldım.
Nerede o adam?
Hangi adam abi?
Kompresöre bakalım ya.
Hava kompresörüne mi?
Hava kompresörü.
Gidelim alalım abi onu sana.
Abi sen niye Android Box almadın?
Abi sen alaydın.
Abi benim ne yapacağım benim? Sen, senin ihtiyacın var.
Niye sen? Abi ben ona bir de e, kumandan bulayım. Sıfırını alırım daha iyi. Ha, para çok ya öyle diyor ya arkadaş.
Sıfır. Nerede bulacaksın? Nerede bulacaksın onu?
Serdar abinin çanta hangi saat?
Saat çalışıyor ha. Ö S Y M. Özgür bir sınava girerdik. Ulan şu saati görüyordum ya böyle strese giriyordum vallahi.
Abi senin zamanında bu saat var mıydı?
Ha var.
Bu saat daha üç üç sene önce çıktı Ö S Y M'de.
Yavrum açık öğretim açık öğretim açık öğretim okuduğu zaman geçmiyor musun ya? He? Biz açık öğretim mi?
Abi ben ben iki tane örgün okudum da yani açık öğretimi bilmem. Ha ha ha.
Ya şimdi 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 reklam yapıyorsun ya. Çıkartmayayım şimdi diploma, işletme diplomamı.
Abi işletme ne ya, gözünü seveyim. Lan bunu da Serra'ya alayım. Kardeşim bu ne kadar? otuz kurtarır mı?
Kardeşim bu benim sınava girdiğim saat ne kadar?
O da eliniz abi.
elli mi?
Kardeşim bu. Onları normalde Ö S Y M topluyor. Buraya nasıl gelmiş ki?
Evet ya. Özgür bana şu saat hediye alsana.
Ben sana getiririm, evde var. Ö S Y M o başım belaya girer.
Başım belaya ne girecek lan?
Eyvallah, sağ olasın. Ha?
Başım belaya ne girecek?
Ha, yüz daha vereceğim değil mi?
O ne kadar?
Bu yok. Al bunu. yüz ver.
Özgür bana şunu hediye alır mısın benim?
Abi Ö S Y M'nin resmi saat, devlet malı o ya. Başım belaya girer.
Devlet malının burada ne işi var?
İşte olmaz, Ö S Y M'nin o. Hadi hayırlı işler.
Tamam Özgür. Almamak için böyle yapıyorsun.
Evet, almamak için yapıyorum.
Evde varmışmış.
Ya kolunda saat yok mu Serdar abi?
Kardeşim onu atölye...
Serdar abi bu esnaf taş mı yesin ya?
Abi yesin tabii adam. Adam gecenin köründe geliyor buraya. Ondan bahsetmiyor ama her şeyin nerede var ya.
Serdar abi de diyor ki ben her şeyi bedavaya alayım, ucuza alayım. Yok öyle bir dünya Serdar abi.
Evet, bu esnaftan bugün tarafı.
Bir de amma yalama ha. <laughs> Beytullah.
Ben bilmem abi.
Abi burada bir tane esnaf var, o da Beytullah abi. Ben, ben, ben onu bilirim, onu söylerim. Boş ver abi. Her gelen müşterinin yüzü gülüyor kardeşim bu tezgah.
Niğde'nin gülü.
Vallahi öyle.
Bırakın yağ yapmayı.
Niğde'nin gülü. Sana, sana yağ yakılır mı ya?
Beytullah abiye baksana, tezgah boşaltmış hala çıkartmaya çalışıyor Beytullah. <laughs> Maşallah.
Abi ben tezgah açardım normalde, öyle satış yaparım. Direkt açmadan saklı.
Çok narin narin açıyor değil mi Serdar abi?
Hadi gidelim.
Şuraya bir bakalım abi. Orada güzel bir şey vardı ya. Pilli, şarjlı. Ama içindeki pil ne olmuştur bilmiyorum.
Yemin ederim dejavu oldum. Serdar abi gene bir şey bakıyor.
Tuttum. Ben tuttum. Ben tuttum.
Sen benim malımdan hiç zarar ettin mi?
Gene projeksiyon bakıyor.
Etmezsin Allah'ın izniyle.
Ama tertemiz ha.
Kumandası var. Ara kablosu var.
Ara kablosu bile daha var. Daha ne istiyorsun? Çantası bile var Haşim.
Yani çantasını almaya kalksan iki yüz lira.
Kumandası var mı?
He.
Haşim.
Var.
Bak bakabilir miyim? Sana zahmet.
yedi yüz elli lira. Para değil. Ha.
Harbiden ha. Kumandası da var. Pili yok ya. Haşim. Ben bunu denesem kızar mısın?
Var.
Haşim. Altı tane var elimde. İstiyorsan sana getireyim, bunları sat böyle parça niyetine.
Abi ben ne yapayım?
Ama ben şimdi bunu denemeden alamam Haşim ya.
Haşim satmaya çalışıyor. Sen Haşim'den şey yapmaya çalışıyorsun.
Abi deneyeyim diyorum ben de. Adam da bilmiyor, ben de bilmiyorum.
Aa.
yüz lira abla.
Açıldı. bin lira diyor gerçi buna. Dokunmatik çalışmıyor. Haşim bu ne demiştin?
bin abi.
bin demiştin değil mi?
Evet.
Haşim abi denetmiyor bak görüyorsun.
Ne kadar? beş yüz.
Kendi de denemeden alıyor Serdar abi. Yani öyle deneyerek olur mu?
Swatch'a benzettim mi? Değilmiş abi.
Ne? Bak ne marka ki?
Bellini falan.
Belloni al.
Yok abi.
Haşim hayırlı işler.
Haşim denetmiyorsun değil mi? Son kez.
Serdar abi vazgeçemiyor.
Abi sana diyeyim mi? Çalışıyor.
Çalışmasında zaten zaten çalışır. Lambası zaten onun bitik. Onun lambası dört bin lira biliyor musun?
Çalışıyor dediği belki lamba vuruyor duvara.
Tam lamba duvara vuruyor işte.
Aa.
O biri, ben sana açık söyleyeyim.
Özgür sen biliyorsun değil mi?
Biri anlaştık dedi, çalışırsa lamba duvara yansısa tamam dedi.
Altı tane aldığımız, altı tane aldım biliyorsun değil mi? Özgür sen şahitsin yani.
Götürdük lamba duvara da, yok bu bu bitmek üzere diyor bu sefer.
Oo, bitmek üzere olduğunu bilemezsin.
Bahaneye bak. Lamba duvara yansıyor. Sıkıntı yok. Bir bitmek üzere.
Bitmek üzere olduğunu anlayamazsın.
Öyle bir mantık var mı?
Haşim şimdi şöyle şöyle bir şey var. Haklısın. Ee,
Serdar abim çağırdı, bir şey bulmuş bana. Bu ne? Kumandası nerede?
bak bakayım ne? Lambası mı?
Kumandası.
Kumandasını şimdi Mahmut dayı şimdi boşalttı. Kumandası bura arası buradadır.
Abdullah amca nasılsın?
Abdullah amca basıyorsun ha.
İyi abi.
Basıyorsun biliyorsun değil mi?
Ha. Bu ne işe yarıyor şimdi baba?
Android Box o baba.
Ne işe yarıyor?
I P T V yüklüyorsun işte. Aç AliExpress'ten bir tarat bakayım ne kadarmış.
Bir de onun kumandasını bulmak sıkıntı.
Benim bizim televizyonda bunların girişi yok ki.
Fark etmiyor ki. V G A'dan bağla.
Ha, buradan girelim.
H D M I var ya, görmüyor musun baba?
He.
iki yüz lira diyorum. Bunlar boya biliyorsun değil mi?
Evet, Android şeyden bakalım. Android Box'mış. Serdar abi bugün yenge için neler aldın?
Bir tanesi.
Ha? Serdar abi spor aleti aldın mı?
Spor aleti almadım. Bugün yengeni es geçtim.
Oo.
Bir şey almadım ona.
Yenge seni mahveder vallahi. Bulduk sanki bundan.
Özgür bu kaçlık ya?
Ama şey yok ya, fiyatı yok.
Bunu nasıl görüyor? Var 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 var.
Nerede var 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 var.
Ya AliExpress'ten baktım az önce ya.
Kaç lira?
bin altı yüz lira mı ne ya?
Kaç?
Bu işte.
Bu çok eskidir be belki.
Telefon mu? Ya şey biraz Bluetooth versiyonu, şey versiyonu biraz eski ama Wi-Fi'si var.
Dur kumandası. Niye o zaman bana versiyonu eski şeyi alıyorsun ya?
Ya I P T V işe yarar ya.
Ya Serdar abi.
Özgür bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bu kaçlık nasıl anlarız bunu?
Bakayım. beş binlik.
Tamam mı?
Evet. beş binlik ne kadar iş yaparsa o kadar yapar abi.
Type-C de var değil mi bunun?
Abdullah amca bu ne?
Type-C de var değil mi bunun?
Ha.
Bir şey mi?
Ono. X U B. Bu neymiş lan? Bak bu çok kupon bir şey çıkabilir ha.
O ne?
Defter gibi.
<laughs> Abdullah amca bunların ikisine ne diyorsun?
yüz dört diyor.
He? Abi bir dakika bakayım abi.
Tamam Abdullah amca. Abdullah amca geçen hafta bana powerbank'i vermedi be.
Ya Abdullah amcam.
Ama senin yüzünden oldu Özgür. Adama adamı.
Bakayım abi. Ne var abi?
Abdullah amca bu ne diyor ya?
Ya vallahi ne bileyim ben. Abi. Güzel olur baba ya. Vallahi sana ha. Benim eyvallah ha.
Ya senin canını yerim, bir de yemin ediyor.
Bombasında yanıyorsa var ya, biri takıncı şu bilmem ne şu.
Var ya çok kupon çıkabilir, çok kupon çıkabilir, çok. Yok lan üç yüz liraymış.
Bıraktın mı I P T V'yi?
He orada.
Bu ne abi ya? Bu nasıl olur ya? üç yüz yetmiş lira.
Ha buna bir şey de bakayım. Güzel adam.
Allah Allah.
He? Parasına bir şey de diyor.
Ee, yüz desem.
He? Dursun bakayım.
Vallahi onu biraz şey...
Vallahi pazarlık yapmıyor.
Bu ne alaka? Bu nasıl bir şey ya? Ablamca bu ne kadar?
Bereket versin.
Ablamca bu ne kadar?
Bakın abi.
Bak.
He şey. Yüz de buna desek ya. Vallahi ya.
yüz. Bu, bu ne kadar?
O da üç yüz elli abi.
Yılan kamera.
Evet. Mıknatıs da burada.
Bluetooth'lu mu bu?
Galiba öyle olması lazım.
Biz çıkıyoruz.
Niye böyle erken?
E ne yapalım abi?
Vallahi.
Ha, çok bir şey yok.
İyi. Daha erkendi be.
Boştan dolaşmanın da anlamı olmuyor biliyorsun. Bir iki posta dolaştık.
Bir şey alamadınız mı?
Yani yok, gene aldık. Almadık değil de.
Gene sen doldurmuşsundur çer çöpü.
Yok. Yani çok aşırı verimli olmadı. O yüzden de beklemenin bir anlamı manası olmuyor.
Yok diyor ya, hiç inanmıyorum buna.
Yok. Kendi de yanımdaydı, öyle bir şey yapmadım.
Ha iyi. Hayırlı işler kardeşim, kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin.
Evet, Emo boş bavulla gidiyor.
Aynen.
Kendisini yolcu ediyoruz. Serdar abi bir şey söyleyeceğim sana.
Hı.
Sen koltukçuyum koltukçuyum deyip bizi mi kekliyorsun?
Hayır.
Durmadan matkap bakıyorsun. He? Arkadaşlar bu arada Facebook Özgür Kanal Depo olarak takip edin. Canlı mezatlarla başlıyoruz artık. Değil mi Serdar abi?
Evet canım. Ama bir, bir tane hala göremedik.
Abi geliyoruz. Serdar abi de işte koltuk yapıyor. Eğer buradan gelenlere çok indirim yapıyormuş. Ne öyle İbolar ne diyor? Yok matkapçıda yüzde on indirim. Öyle bir şey yok. bin liranın yüzde onundan ne olacak abi? yüz lira.
Yani yüz.
Ama Serdar abi otuz bin liralık koltuğu yirmi beşe yapacak.
Aynen. Aynen.
Değil mi abi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hatta yirmiye yapar ya. İbo da duysun buradan.
Kardeşim bu ne kadar?
İbo ile Oğuzhan da duysun abi. Öyle yüzde on yüzde on yok. otuz bin lirada direkt on bin lira indiriyoruz. Eyvallah abim. Ne haber? Nasıl gidiyor abi? Ben de Serdar abiyle uğraşıyorum işte. Oo, puzzle'lara bak. Abi sen kasmas da var ha sende. Vay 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 vay.
Biz var ya oğlum çekiç sallıyoruz akşama kadar.
Abi sen var ya.
Özgür yalnız geçen geçen gün videonun sonunda videonun sonunda çok konuşarak çok konuşarak geçirmişsiniz diyor.
Pardon.
Bak.
Bir şey söyleyeceğim. Geçen bir arkadaş da şey demiş. Durmadan para gö- gösteriyorsun. Arkadaşlar gösterdiğim para bu.
Evet ya.
Allah'ınıza. Bu.
Evet ya.
Hele bak. Ya hepsi yirmilik onluk.
Maşallah maşallah.
Hepsi yirmilik onluk. Hepsini saysan iki yüz lira yapıyor.
Arkadaşlar Özgür bunları bilerek bozdurup buraya getiriyor ki.
Hele bak.
Anladın mı?
Yok kalın duruyor. Arkadaş herhalde çok para var zannettim.
Hani
Çok olsa dağıtırım ya. Hepsi yirmilik onluk ya.
şimdi adam adam adama şimdi iki yüz lira versen o diyecek bunda para var diyecek, pazarlık yapmayacak.
iki yüz lira anca var burada.
<laughs>
Ama abi mecbur bozuk olmadığı için bozuyorum. Yani öyle bir şey yok. Öyle para gösteriyorum, mara gösteriyorum. Para bize...
Evet. Yani Özgür harbiden ya.
Abi.
İnsan parayı böyle altta bir yerde sayar da verir yani.
Hayır hepsi de. Ya bazen abi dalıyorsun yani kamerayı unutuyorsun.
Ama Özgür bugün bugün bomba şeyler aldım ama kendime.
Yani gerek yok ki. Ben de paso bilgisayar aldım. Çanta bilgisayarla dolu.
Ee, ne tarafa gidelim? Şimdi. Evet arkadaşlar şurada bir kompresör var yirmi beş litrelik.
Hava kompresörü.
Evet elli internette yani iki ellilere bin beş yüz iki bin civarı.
Ya koca ko- hava kompresörü bin beş yüz iki bin olur mu? Hadi tezgahçıyı kandırıyorsun. Bizi de mi kandırıyorsun abi?
Ya bakarım internete.
Hayır bizi de bizi de mi kandırıyorsun? Şunu şunu iki buçuk liraya verirler mi? Hadi adama yürüyorsun. Bize de mi yürüyorsun Serdar abi?
Kardeşim yirmi beşlik. Dostum. Ben yine geldim gidiyorum. Buna ne diyorsun? Bak ben zaten sana sabah söylemiştim o fiyatı satamazsın diye. Ben mobilyacıyım çünkü kullanıyorum bunu. Bunun bende elliliği var. iki bin liraya almıştım yakın bir zamanda.
Evet şu an şu an şu an malı kötülüyoruz.
Bu yirmi beşlik yani bunun daha ufağı. Hani bunun tekerleği falan da yok. Hatta sen sabah bana bin sekiz yüz lira fiyat çekmiştin. Haklı olarak. Tabii haklısın, tezgahçısın sen de.
Evet. Şu an şu an malı kötülüyoruz.
<laughs> Malı kötülemiyoruz.
Devam et abi. He, şu an dinliyoruz.
Evet.
Abi iki saat anlatıyorum. Ver de ben üç yüz lira veriyorum, yüz lira veriyorum. Adam da yok desin gidelim. Değil mi? Yani malı anlatmana gerek yok.
<coughs> Bilsin diye söylüyorum. Çünkü o bilmiyordu nasıl olduğunu. Sabah bir arkadaş vardı burada.
Önce malzemeyi bir anlatıyoruz biz. Hani bu böyle eder, tekeri yok. He, tekeri bile yok.
Tamam. Tamam kardeşim. Sonuçta adam diyor ki mal benim malım diyor, ben bu paraya satarım diyor haklı olarak.
Hacı abi bunları bir anlaştır ya.
Sen buna ne diyorsun kardeşim?
Hacı adamsın.
Ne dedi ki? Hacı abi sabah bin sekiz yüz lira dedi.
Hacı abi işe giriyor.
yirmi beşlik tekerleği de yok.
Kaç para?
Hacı abi bilir işleri. O kompresör işini bilir.
Hacı abi bir şey demedi. Sanki biz bilmiyoruz Özgür ya Allah.
Charlie başı sen ne dedin? Sen kaç para istiyorsun?
Ya şimdi hacı adam kırmaz hacıyı.
Sen ne verin abi?
Ben sabah dedim ki Hacı abi, ben sabah yedi yüz lira veririm dedim, yok dediler. elliliği bunun iki bin liraya aldım ben diyorum. Atölyede kullanıyorum.
Bu kaçlık?
elliliğini yirmi beşlik.
Tamam. Üstüne de bir kot pantolon.
<laughs> Yani ona göre bir şey söylersen hiç bekletmeyeyim, alayım götüreyim. Araba, arabada buradayken. Hazır arabayla da geldim bugün.
Evet, bekliyoruz şimdi.
Vermez.
yedi yüze vermedi.
Tamam canım kardeşim.
Bir buçuk.
Bir buçuğa
Biri yedi yüz, biri bir buçuk diyor.
elliliğini alırım. Tekerleği bulmuş sıfır veririm. Yanlış anlama. Hani bilgin olsun diye söylüyorum. Mal senin malın tabii. Haklısın sen. Çok haklısın.
Pardon.
Dolduruyor mu?
Ana ne güzel çantaymış o.
Bana verdiği abi var ya. Dedi sıfır sadece değişse yağlaması falan gerekiyor yani değişiyor çalışıyor.
Güzel bir çantaymış. Kardeşim bu ne kadar? yüz elli. Mesela bunun da tekeri yok. Teker takmamışlar buna. Serdar abi. Tekeri yok bunun. Ne olur? yüz elli. Ya Serdar abim benim bir tane ya. Onu kırma, kırma onu.
Yok kırmıyorum. Ama yani onun dediği fiyata da ben veremem. Çünkü sabah birisi bize geldi.
Arkadaşlar fenerim düşmüş çantamdan. Artık buradan da söyleyeyim. Bulan bulan olursa kullansın. Hayırlı olsun. Şuraya bakalım. Serdar abi gene kayboldu.
Arkadaşlar Xiaomi sekiz bin lira. Güzelmiş ama. Arkadaşın kendisi binmiş. Reis çıkıyorum. Şuna bir şey de alayım, onu da gideyim.
Ne abi?
Şuna.
Laptopa mı?
He.
Kaç demiştin?
dört yüz dedi. Ben de üç yüz elli dedim. Ha? üç yüz seksene ver bari.
Yok abi, dört yüz bana gelişiyor ona. Ciddi söylüyorum abi.
Vallahi.
Vallahi yemin ediyorum.
Denedin mi, çalışıyor mu?
Tabii tabii. Hiç sorunsuz çalışıyor.
Ha. Ver onu da alayım da gideyim.
Efendim? Efendim abi? O bakayım abi. Yok bu düz abi. Bu Bluetooth değil.
Al kardeşim. Teşekkür ettim. Hayırlı işler. Evet. Arkadaşlar bugünkü pazarımızı hayırlısıyla bitirdik. Bayağı bir bilgisayar aldık. Bir de Mahmud'a uğrayayım da çıkayım. Selamun aleyküm. Mahmutcuğum.
Özgür abi. Sen ne aldın ne buldun?
Çantam bilgisayar dolu Mahmut. Bir sürü bilgisayar aldım.
Vallahi.
Yani. Bozuk çıkarsa şey yapacağım. Haftaya getirip senin tezgaha atarım hurda niyetine. Satarsın. <laughs> Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Güzel pazar oldu. Hayırlı işler. Ee, şeye de Facebook'tan da takip ederseniz çok sevinirim. Özgür Kanal Depo. Herkese hayırlı cumalar, hayırlı günler, mutlu hafta sonları. Görüşmek üzere.